Değişik bir şey deneyeceğim. Bir sosyal deney videosu çekeceğiz. Umarım ve videonun sonunda beni hastanede <laughs> falan toplamazsınız. Bugün bir yaya geçidi videosu yapacağım. Kaç tane arabadan kaçı duracak? Duracaklar mı, durmayacaklar mı bilmiyorum.
<laughs> Kimse yol vermiyor.
Yanlık yapacağım. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Vermedi. Jandarma yol vermiyorsa ben zaten bu videoyu burada kapatmak istiyorum. Jandarma yol vermedi ya. Sürücü kursu aracının önüne gerekirse atlayacağım. Bir tane sürücü kursu arabası geliyor. Uzaktan yürür gibi yapacağım. Bakalım. Hafif çakmasınlar. Buradan geleyim. Ha, geliyor. Sürücü kursu arabası geliyor arkadaşlar. Bakalım şimdi ne olacak? Sürücü kursu... Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün değişik bir şey deneyeceğim. Bir sosyal deney videosu çekeceğiz. Umarım ve videonun sonunda beni hastanede <laughs> falan toplamazsınız. Biliyorsunuz ki yaklaşık son bir yıldır falan yaya geçidine olan önem, yayalara olan önem arttı arkadaşlar. Yayaların önceliği Avrupa'da çok çok sıkı ve katı kurallar var bildiğiniz üzere. Türkiye'de de son bir yıldır büyük cezalar kesilmeye başlandı. Yaya geçitlerine işte özel kameralar falan kuruldu. Bugün bir sosyal deney videosu, yaya geçidi videosu yapacağım. Şu anda da Massakota Sanayi'de bilenler bilir, İstanbul'da bir göbek var. Orada böyle 3-4 tane yaya geçidi var. İlk sanayideki durağımızla başlayacağız. Buradaki yaya geçidinin önünde duracağım. Bakalım kaç tane arabadan kaçı duracak? Duracaklar mı, durmayacaklar mı bilmiyorum. Daha sonra birkaç tane böyle sahilde falan yaya geçidi ineriz değil mi? Musa, iner miyiz?
İneriz, ineriz.
Bugün beni biraz gezdirirsin. Atarım yakıt parası, sonra onu konuşuruz. O zaman şimdi maskemi takıyorum. Ve çek, ilk yaya geçidi burayı seçtim. Yaya geçidi orada, tam da böyle trafiğin yoğun olduğu bir saat. Başlıyorum, geçiyorum oraya. Hadi bakalım <laughs> başımıza neler gelecek.
Nasıl kapatıyorsun bu vakumlu araba?
Kimse yol vermiyor.
Gördüğünüz gibi Maslak sanayide kimse yol vermedi. Sadece bir kişi sonunda Nissan Qashqai. O da zar zor yani. Trafik ilerisi tıkalıydı, durdu mecburen. Bir de karşımda biri vardı. O da karşıdan karşıya geçiyordu. Bakalım şimdi biraz sahile doğru ineceğim. Bence orada daha insancıl, daha anlayışlı, duyarlı kişiler olacağını düşünüyorum, tahmin ediyorum. Bilmiyorum. Sahilde görüşürüz hadi. Şimdi İstinye'deyim. Burayı bilenler bilir. Tam Borusan'a giden yolda. Ford Renault'un tam karşısı. Şimdi bakalım buradan karşıdan karşıya geçmeyi deneyeceğim. Bakalım yol verecekler mi? Bakacağız şimdi beraber. Taksiye bak. Biçecek gibi geliyor. Korktum şu an. Ya çok boşaldı ama geçiyorum. Geçiyorum, ne yapayım, mecbur yani. Ha, sağdan bakalım Lima'ya geliyor. Abi kimse yol vermiyor ya. Yol boş olunca geçiyorum. Kimse yol vermiyor ya. Şimdi tekrar karşıdan karşıya geçeceğim. Hemen şu gelen arabalar görmesin. Geçti bu adam niye bir daha geçiyor demesinler. Biraz arabalar yenilensin. Şimdi bir daha geçeceğim sizler için. Diyor. Bakalım buradakiler verecek mi şimdi? Yok abi, kimse yol vermiyor ya. Ne yapsın, kimse yol vermiyor.
Yapacağım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Servisçiye teşekkür ediyoruz buradan. Opel Corsa'ya teşekkür ederim. Çok kamerayı elimde göstermemeye çalışıyorum ama anlıyorlarsa da bilemem yani. Bakın bayağı saklamaya çalışıyorum. Avucumun içinde arabaları çekmiyorum zaten. O kamera çekiyor. <clears throat> Bakalım şimdi burada yol veren olacak. Jandarma geçiyor ya. Jandarma da yol vermezse daha ne yapayım? Vermedi. Jandarma yol vermiyorsa ben zaten bu videoyu burada kapatmak istiyorum. Jandarma yol vermedi ya. Şöyle bir çılgınlık yapayım. Bokunu çıkarmayacağım. Normalde yayanın ortasında dururum da kamyon bakalım yol verecek. Kamyon vermez abi. Verse de ben geçmem zaten, korkarım. Evet, şimdi bir okul geçidine geldim arkadaşlar. Tam okulun kapısının önünde. Baltalimanı sahildeyim. Şevket Kemal Çağlar Anadolu Lisesi. Şimdi bakalım yaya geçidinden geçmeye çalışacağım. Motorcular, motorcular. Yol vermeyen motorcular. Kimse yol vermiyor ya. Mecbur, mecbur geçtim çünkü çok arada mesafe var. Burada da kimse yok. Bir daha geçeyim. Ha, taksi geliyor. Şu tıra hayatta geçmem zaten. Baksana eşek gibi geliyor. Mercedes S350'den bekliyorum inşallah. Allah verdi. Teşekkür ederim. <clears throat> Mercedes yol verdi. Abi 5-6 arabadan bir tanesi yol veriyor. Diğerleri çok zor yani, vermiyorlar. Teşekkür ediyorum. Burası zaten boş. Abi 5 arabadan biri ya. 5 arabadan biri yol veriyor. Diğerleri vermiyor. Şimdi birkaç araba geçsin diye bekliyorum ki kimse çakmasın. Volvo yol verdi. Teşekkürler. Şimdi bu yolda arkadaşlar, şurası gördüğünüz gibi. Yaya geçidi burası. Öyle çok kimsenin gelip geçtiği değil ama sonuçta mesela tam şu sağ köşede İstanbul Teknik Üniversitesi'nin girişi var. Gelen geçen illaki oluyor yani. Tenha bir cadde ama sonuçta ana yol gibi işliyor. Burada bir de aynı zamanda sürücü kursu araçları oluyor. Eğitimler görülüyor. Şimdi onların birinin önünde de eğer gelirse bekleyeceğim bir 5-10 dakika. Sürekli geçiyor zaten. Burada bir tane sürücü kursu aracından yol vermesini isteyeceğim. Yani sürücü kursu aracının önüne gerekirse atlayacağım. Bakalım ne olacak.
Şu anda yoğun, bakalım. Yol veren olacak. Ama burada da bariz belli ya. Çok belli yani. Kia'ya bak nasıl geliyor. Ölümüne geliyor. Ha, bir tane sürücü kursu arabası geliyor. Uzaktan yürür gibi yapacağım. Bakalım. Hafif çakmasınlar. Buradan geleyim. Ha, geliyor. Sürücü kursu arabası geliyor arkadaşlar. Bakalım şimdi ne olacak? Görüyorsunuz. Sürücü kursu arabası yol vermedi. Sürücü kursu da yol vermiyorsa ben daha başka hiçbir şey söylemiyorum. Ben ne yapayım? Ne yapabilirim? Yaya geçidinin önemi belirtilmiyorsa, sürücü kursu aracı öğretmeni, sürücü yol vermiyorsa yazık. Görüyorsunuz yaya geçidinin önemi hala ülkemizde sıfır arkadaşlar, sıfır. Çok şükür başıma bir şey gelmedi ama en azından. Ki temkinli zaten oldu, alabildiğince görmüşsünüzdür. Yola kendimi atmadım. Hani kaldırımdan indim bekledim falan. Yani 5-6 arabadan bir tanesi diyebilir miyiz? Ya da 10 arabadan. <laughs> 10 arabadan bir tanesi yol veriyor arkadaşlar. Videoyu inşallah beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz deneylerin gelmesini de istiyorsanız belirtin. Aklınıza farklı bir şey gelebilir. Yorum olarak yazın. İstediğiniz her şeyi çekerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda evet.
Ya da hangi yaya geçidinde çekelim? Sen.
He, aynen. Ya ben mesela korkudan Bağcılar'a gitmedim. Bağcılar'da muhtemelen benim asfalta sererler. Yani o tarz yerler daha kalabalık. Yani Bağcılar'ı kötülemek için söylemiyorum. Daha iş yoğunluğu olan yerler arkadaşlar. O yüzden trafiğin de çok çok yoğun olduğu yerler. Orada yol vermek biraz daha sıkıntı olabilir. Ama dediğim gibi yeni projelere, yeni şeylere açığım. Yazın yorum olarak. Her türlü şeyi çekerim ben. Hadi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmuyoruz.